Dikkat! Bu videoda küfür ve yalan benzeri şeyler vardır.
Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Ne bekliyorsunuz? Oynamaya başla. Yani <clears throat> Yani arkadaşlar böyle bir başlangıç görmediniz değil mi? Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Ne sandınız arkadaşlar? Oynamamdan bıkmadığınız oyun WePlay yeniden oynuyoruz. Çünkü neden olmasın? Ben burayı bir geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Server değiştirdik. Çünkü açılmıyordu oyun. Her zaman gibi rol satın almıyoruz. Geçen videoda, hangi videodaydı? Ee, bütün parayı harcadık yanlışlıkla. Elim, elimin ayarı olduğu için. Evet, köylüyüz arkadaşlar. Mükemmel bir başlangıç. Mük.
Olurum.
Merhabalar.
Öldüm.
Tabii ki her zamanki gibi mühendis olmaya çalışıyoruz. Çünkü mühendislik eğlencelidir.
Olmadım ya.
Mühendislik. Mühendis. Ee, mikrofonumuz açıkmış arkadaşlar.
Ya gideyim de yapayım.
Kendi kendimize konuşuyormuşuz. Ah, şurası bir açılsa. Niye kullanamıyorum? Heh. Ee, neye basacağım? Arkadaşlar oyuna uzun bir süredir girmiyorum. Yani artık video için giriyorum. Amacım yok çünkü. Aa, adli tıp uzmanı kapıldı. Mühendis kapılırsa çıldırırım. Anı. Ben <laughs> çok şanssız bir insan olarak ben böyle... Evet arkadaşlar, yeniden girdik. Evet, yine köylüyüz her zamanki gibi. Yine gebermeyelim arkadaşlar. Bir mühendis olacağız diye.
Köylü oldum ya.
Bir kişi köylü oldum dediyse kesin vampirdir arkadaşlar. Bu da bir ders yani. Şimdi WePlay modası da geçmiştir kesin. Ben boşuna çekiyorumdur. Arkadaşlar ben bir tane video yaptım. Niye izlemiyorsunuz? Yani uzun video değil. Shorts attım. Niye izlemiyorsunuz? Onu sürekli silip silip atacağım. Atıyorum ben. Niye izlemiyorsunuz arkadaşlar? Çok emek verdi bana. <laughs> Yalnız şu anda mikrofonum açık olsaydı. Ne konuşuyor ya bu? Hmm. Neden sessizim arkadaşlar? Çünkü sessizim yani. E, o çok severim bu görevi. Var ya. <laughs> Evet arkadaşlar, kaydı açmadım.
On numara. Beraber
Yok öyle bir şey
Vampiriz.
gezelim mi bir de bir numara?
ya. İki kere üç vampir.
Yeah. Kesin arkadaşlar bir, hav bir şeyler olacak ama olsun. Sevinirim.
Yalan söylüyor. Bu, bu ya da üç öldürdü ben.
Çünkü bir daha vampir olamayabilirim. Hmm, tamam, şu arkadaş bizim.
On. On. Hiç kimseyi takip et.
Tabii arkadaşlar oyun bitmeden bizim de bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa sıkıntıdan patlarız yani. Onu, onu ben alabilir miyim ki? Onu bana. Ben yiyeceğim.
Aynen.
Yiyeceğim aynen. Kaç. Şu an izlemek istiyorum arkadaşlar ne olacağını. Birden şüphelenecekler. Neyse ben görünüyormuşum arkadaşlar ventlerden. Şimdi buradan nasıl çıksam? Arkadaşlar şu sağlık odasını bir kapatsanız, ventten çıkamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de aynı.
Aha arkadaşlar. Aa. <laughs> Bir numara, Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar ben kitap okumasının oraya gidiyordum. Altı üç numara ölmüş. E sonra da bir numara vardı. En son bir numara vardı arkadaşlar. Ben bir numara değil de yedi numaradan şüpheleniyorum. yedi numaraya verelim arkadaşlar. Belki de yedi numara vampir olabilir. O, çünkü o, o okuma görevlisindeydim. Orada
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Sadece görevlerimi yapıyordum. Basit basit görevler. Yani basit de demeyeceğim yani, neyse. Bence kimseyi elemeyelim. Çünkü yani kaç kişi kalmışız? üç vampir varsa üç de köylü var. Bir kişi geberirse herkes geberir. O yüzden kimseyi elemeyelim. Evet arkadaşlar, bu pro vampir konuşması. Bana güvenmeleri için.
Ben yediden şüpheleniyorum. Ay sekizden pardon. Nedenini sorarsanız sekiz böyle benim yanımda elektrik odasında görevini yapmıyordu.
Oo.
Şey benim yanımda durmuştu, tam öldürecekken sanki bastınız gibime geldi. Ben sekize vereceğim. Siz kime verirsiniz ben.
Arkadaşlar atletik uzmanı varken neden onu beklemiyorsunuz? Atletik uzmanı seçildi herhalde, ben öyle biliyorum.
Birincisi adli tıp uzmanı seçilmedi. İkincisi dokuz numara. Benim geldiğimde zaten orada birisi vardı ve sen vardın. Ben orada şey okuma odası kimlik doğrulama görevini yapmaya gittim ama
Aha, herkes birbirine suç atıyor arkadaşlar.
Sen ben senden şüpheleniyorum.
Etraf kızıştı.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben kimseden şüphelenmiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Hayır hayır. İki numara. Ben sadece aynı adı takmış istedim.
Ee,
Ben beni eleyin, ben oyundan çıkacağım.
mikrofonum açık değil.
Bana verin.
Bu arada pardon arkadaşlar, dört tane köylü varmış.
Benim geldiğimde
Bence kimseye vermeyelim çünkü köylü kaybetmek istemeyiz değil mi arkadaşlar?
Birisi daha vardı orada.
Evet evet aynen.
Bence de.
Yani üç, eğer üç köylü üç vampir kalırsa bir vampir kesse birini.
Ne alaka, öyle de her türlü vampirler bizi öldürecek.
Ha?
Ben sekiz yediye mi yediye verelim.
Öyle her türlü vampirler bizi öldürecek ki oy vermezsek.
Ya da sekize verelim.
Dokuza ver.
Arkadaşlar biz boş geçelim çünkü o kadar söylendik yani. Birine oy verirsek derler ki abi iki ne yaşıyor ya? Şimdi arkadaşlar yediye neden vermek istemedim? Joker olabilir. Joker çıkarsa biz vermiyor.
Kimin?
Of. İki benden niye şüphelendin? Onu anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar. İki beni tabi dinlemedi. Kendi kendimize konuşmuş olduk. Mükemmel bu da. Üf. Aa, ee, arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şerifimiz var. Ee, şerif beni vurursa küfür ederim. Şerif beni vurursa küfür ederim arkadaşlar. Şerif beni vuracak arkadaşlar sanırım. Ee, ben... Çok komik görünüyor bu herkes.
Ben hiçbir şey görmedim. Ben zaten şeyin e, Azerbaycan yani dokuz numaranın da
Abi kanka ne arıyor ya?
numaranın yanındaydım. Yani bilmiyorum, ben onun yanında olduğum için ben hiç ölü falan görmedim ve yani işte öyle.
Atletik uzmanı. Şerif var arkadaşlar. Şerif de en tehlikelisi.
Ya bence yani inşallah vampir e, yedi numara değildir.
Hmm. Evet. dokuz.
Arkadaşlar burada bir şeyler var.
Ne var?
Numara yalan söyleme ya.
Sarı.
Oh, sekiz altıma yaptım.
Kim var? Kendine de köylü diyorsun. Yalan söyleme.
Lan iki
<laughs>
Yalan ağzına yuva yapmış.
Kazandık.
Of.
Sanki.
iki numara çıkınca ödüm koptu. iki çok korkuttun beni.
Ya bir numara görmeden bir şey deme ya.
Ben gidiyorum ya. Bu nasıl?
Ben orada görevimi yapıyordum.
İki o nasıl bir çıkıştı Allah aşkına, ödüm koptu.
Ne altı numara be.
Sizi ben aldım.
Kesin atıldım.
on sekiz.
Aa, atılmadım.
Bu arada
Yoruldum.
Ya Evet arkadaşlar, Allah'tan elim Joker'e değmedi. Az kalsın değiyordu. yüz lira harcamak istemiyoruz zaten. Ne kadar para, para anladınız işte. Aslında ben bunu canlı yayın yapsam ne olur ki? Arkadaşlar canlı yayın yapıyorum, geri siliyorum. Çünkü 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 işte yani arkadaşlar. Çünkü. Evet, çünkü. <clears throat> Aa, biz neydik arkadaşlar? Ben niye göremedim? Ben bakar kadar. Dört numara biliyor musun? Ya da ne bilmiyorsun. Neyse. Bak, ben <coughs> Joker miyim? Göremedim. Çok dikkatsiz bir insan olarak tarihe de geçmem lazım yani. <gasps> Mühendis. Allah'ım çok mutluyum. Mühendis. Ay. Şimdi milleti korkutma zamanı. Çünkü çok eğlenceli. Çok eğlenceli arkadaşlar. Yalan söylememeliyim. Çok eğlenceli. Buradan görev de yapalım. Çok eğleneceğiz gibi geliyor. Burada birisi yok mu ya? O zaman
Bir tık öldü.
<laughs> mühendis olmuştum ya.
Lan ne çabuk kazandık lan.
Size trolleyecektim. <laughs> Niye? Niye?
Ne?
Oğlum ne oldu bir anda?
Ya.
Mühendis olmuştum.
Beni kim kesti ya?
Mühendisliğim gitti.
Beni çok çabuk.
Zeyno.
Kullanamadım. <laughs>
Efendim.
Zeyno. Ne yapıyorsun?
E.
Arkadaşlar bizdeki şans da bu kadar olur. Seviniriz. Yüzümüze kilitlenir.
Göremedim ya.
Hayattan nefret. <laughs> Neden? Neden ya? Arkadaşlar ben abartılı tepki veriyor olabilirim ama yani moralim bozuldu şimdi, şaka maka bozuldu yani. <laughs> O zaman mühendis ol. Vampir olduk. Neyse. Milleti trollemek. Milleti trollemek varken arkadaşlar biz böyle eğlenceli eğlenceli iş yapalım. Yalnız ben bu kelimeden on numara bir şey mi dedin?
Olmayan ağlamayı çok on numara
Bir şey mi dedin?
ağlama.
Neyse. Hmm. Kesinlikle bu on numarayı keseceğim arkadaşlar. Neden kesinlikle hiçbir fikrim yok.
Ayşe.
Hmm, İçeri girdim. İçeri girmemiş güzel arkadaşlar.
Ne?
Ee, girdik çıkamadık. Mük. Mük. Mük mük. Vent'e girmek istemiyorum çünkü çıkışı zor. Anneni <laughs> İyi kestin Zeynep. Allah belanı.
Arkadaşlar ben güvenlik kamerasının oradaydım. on numara gözümün önünde dört numarayı öldürdü. Pardon yedi numarayı öldürdü. on numaradan on numaraya verin arkadaşlar. Gözümün önünde öldürdü, güvenlik kamerasından da baktım. on numara yedi numarayı öldürdü arkadaşlar. Direkt on numaraya verelim arkadaşlar. Direkt on numaraya on numaraya eleyelim.
<clears throat> Ee, kelime seçemiyorum bir saniye. Ha, a, a. <laughs> Allah belamı versin benim ya. Hayırsız. Ne diyeyim arkadaşlar?
Ben bilmiyorum ama sanırım on numaraya vereceğim.
Ben de on numara vereceğim. Bu arada şey ben vente girersem şaşırmayın, mühendis çıktım. Ee, vampirlere yakalamaya çalışacağım.
Arkadaşlar ne savunabilirim kendime?
Ben de ona vereceğim yani.
Adaşım vampirmiş. Yani şu an aranızda en seviyesi yüksek kişi benim. Neyse. Adaşım vampir. Neyse beni öldürmedi. Ona vereceğim. O kadar. O kadar. Konuşma yapmayayım.
Evet, yani biz e, arka bahçedeydik yani ele, evet dokuz numarayla ve on numara gözümüzün önünde yedi numara kesti. Ya dokuz numara da zaten dedi, on numara verelim. Diğer vampirleri bilmiyorum, görevimi yapıyorum.
Tamam, e, kaç diyorsunuz? On numara, on numara.
Arkadaşlar çıkacağım da şimdi üç dakika ceza yerim, o yüzden eğlenmeyi bekliyorum.
Ara.
Son sözüm olarak dokuz ve altı,
Kime veriyorum?
Arkadaşlar dokuz numaraya
dokuz ve beş. Sizin
Ben ona.
ona, ona vereceğiz ona.
çıkacağınız yeri
Arkadaşlar ona ona verelim.
Tamam ona verek.
benim hayatımın şansı bu kadar olur. Mühendis olmak isterim. Mühendis olurum, oyun biter. Vampir olurum, giderim sakarlığıma basarım.
On, bu arada mühendis se- seçildi mi?
Ha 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 ben mühendisim.
Ne kadar uğursuz bir insanım ya.
On numarayı on numaraya eleyelim ya.
İnşallah şerif olurum.
Direkt on numara.
Ee. Dininini arkadaşlar ben öldüm. Siz burayı <laughs> geçin. <laughs> Yalnız o iki numaranın hahasına çok güldüm. Ne? Çok komikti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Altı numara boku yedi. <laughs> Altı numara ölür büyük ihtimal arkadaşlar çünkü. yedi numarayı bir sövmek istiyorum. yedi numara sana bir şey söyleyeceğim.
Altı mı? Niye boş geçtin? Şimdi senden şüphelenecekler.
yedi bak sana bir şey diyeceğim. yedi.
Neyse ki ben şeyim.
yedi. yedi bir şey diyeceğim, dur bak.
Neyim?
Senin çıkacağın yerin ağzını.
Ee, de ben bir yere gittim. Kime verdiğinizi bilmiyorum. O kadar da bir yalanlar.
Niye çıkıyorsun oradan? Elim değdi geri.
Ne?
Sen niye oradan çıkıyorsun? Elim öldüre değdi.
Ne?
Sen, sen uğursuzum. Uğursuzluk. Ah! yedi numarayı öldürüp
Öldüreceğim ben.
Ya gitti süre.
yedi numara oldum.
sekiz numara yedi numara ne laf ediyorsunuz?
Wow.
sekiz numara yedi numara ne? sekiz numara çıktı mı ikisi de?
Ben ne yaptım lan? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Heh. Boş ver bir numara.
İki Evet arkadaşlar, mal gibi davranalım. Çünkü sıkıldım yani. Siz de sıkıldınız büyük ihtimal. Yani benim mal mal ölüp durmalarımı izlemek çok eğlencelidir büyük ihtimal. Sizin için eğlenceli mi bilmiyorum. Canlı yayında. Canlı yayın açacağım. Bu oyundayken canlı yayın açacağım. O kadar. Çok eğlenceli olur. Aha, şerefsizlik rolü. Küfür etmeseydim keşke. Neyse. Yes, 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 vampir. Yes. Yes sir. Ay çok bağırdım, Allah belamı versin. Tüm dünyayı yıktım arkadaşlar. Bir dakika, ben niye görev yapıyorum ki? Ben niye görev yapıyorum? Ben gerizekalıyım. Ben internet, internet. Neyse geri geldim. Ay, yalnız şu an yüz ifademi görseydiniz. Yani yüz ifademi görmeliydiniz ya. Bu arada arkadaşlar yüzümü yüz, yüz bin abonede gösteriyorum. Anne, altı. Ben kaçar. Hiç muhatap olmayalım arkadaşlar. Ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Ananı avr. Ama durun arkadaşlar, ben Joker'im. Ama olsun, bana ne. Şimdi ananına. Neyse dört numaracığım. Neden o kadar dikkatsizsin? Niye öyle vente girdin? Canım bak ödüm kopuyordu. <laughs> Orada uçacaktım az kalsın. Niye öyle vente giriyorsun?
Abi cidden ben de gördüm. yedi ile beraberdik. dört numara gözümüzün önünde vente girdi. Mühendis seçilmedi. Sadece adliye tıp uzmanı seçildi. Ben mühendis falan seçilmedi.
Evet arkadaşlar, artık beni melek masum biri zannedecekler.
Zaten sekiz numara ölmüş. dört numara gözümüzün önünde vente girdi.
Ama arkadaşlar söylemeseydim ölürdüm be.
Gözümüzün önünde yedi de gördü. Ben de hem şerif seçilip vuracağım. Ama maalesef yedi numara bastı. iki basmışsın. dörde verelim geçelim. Gözümüzün önünde vente girdi.
Arkadaşlar sekiz numara kim öldürdüğünü bilmiyorum ama bana vermeyin. Ben öldürmedim.
Yalnız şu on numarayı.
Arkadaşlar ekranıma yazı gelmedi de bir şey seçildi diye. Yine de bilmiyorum. Arkadaşlar tamam dört numara diyorsanız dört numara.
Ekşi. Ben keşke orada söylemeseydim.
Ya Allah aşkına ben niye size niye şeyin karşınızda iki üç kere zıplayayım yani öyle eğlenerek gülerek yani ya. Ben orada oyun oynuyordum yani resmen oyun oynuyordum. Bir tane acil durum görevi vardı. Ben mühendisim bu arada. Mühendis seçildi. Allah Kur'an musaf çarpsın seçildi dokuz numara. Sen dikkat etmemişsin. Hatta kocaman yazı vardı orada yani mühendis seçildi diye vardır yani. Mühendis seçildim yani istiyorsanız beni köylü çıkacağım yani.
Ya arkadaşlar bu yemin edenler yüzünden
Mühendisim.
Ee, arkadaşlar bu arada dört numarayı savunmak için demiyorum yani kimin olduğunu bilmiyorum ama yedi ve kaçtı, altı mıydı, dokuz muydu?
oyun
yedi ile dokuzdu galiba az önce konuşan. Ee, mühendis yazısı çıktı. Adli tıp uzmanı da çıktı. Belki dörttür ama belki de yalan söylüyordur, bilmiyorum. Ama gene de herkes dörde verin diyorsa veririz, sıkıntı yok.
dört numara.
Ya hayır vermeyin lütfen ne olur ya.
Dört değil.
dört numaracım yemin etmeyin işte şu oyunda.
Bakın yalan söylüyorsak iki gözümüz
Dört numara değil.
Yalan söylemiyorsunuz ama mühendisim.
önümüze baksın. Ben hatta iki numarada
Tamam girdim ama mühendisim. Allah Kur'an musaf çarpsın mühendisim
Manzarada gözümüzün önünde vente girdi
Abi niye yemin ediyorsunuz?
oynuyordum ben orada. Oyun oynuyordum yemin ederim oyun oynuyordum.
Yani yalan söylüyorsanız yemin etmeyin.
Canım istedi öyle girmek.
Tamam vermeyin.
Önünüzde girdim ben de yani. Öyle saklanarak girmedim vampir sanmayasınız.
Dört numara vampir değil. Dört numara vampir değil arkadaşlar.
Yemin ederim.
Dört numara vampir değil.
Lütfen vermeyin bak köylü çıkarım. Köylü çıkacağım ya.
Çık, umurumda bile değil.
Lütfen ya. Lütfen bak yemin ederim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yani şimdi köylü çıkarsa da bir bok yemiş olalım. Bu... Hayır, küfür etme Zeynep. Kendine gel. Kendine gel. İmana dönmelisin. <sighs> Evet arkadaşlar. iki, dokuz, dokuz. <laughs> Video da çok uzadı ya. Nasıl editleyeceğim ben? Masumlar ölmüyor. Evet arkadaşlar dört numarayı takip edeceğim de dört numara nerede acaba? Ben mikrofonumu kapatayım arkadaşlar. Şimdi bu niye kend... Aslında kendi kendime konuşursam beni büyük ihtimal vampir zannederler. Mantık ama işte yani video çekiyorsun falan. Ben niye görev yapmaya gidiyorum? Görev yok. dört numarayı bulacaksın. Şu minnacık haritada dört numarayı bulacaksın. Minnacık da olmuş. iki, iki. Abi ben bunlara güvenmiyorum. Ben bu...
Arkadaşlar ben elektrik odasındaydım. dört numara yanımdaydı. Dedim ki sen katil misin dedim. Cevap vermeden bir anda vent, ventin içine atladı.
Hmm. beş numara. Ne oldu? Hangisi savunuyordun? beş numara az önce savunuyordun. Neyse arkadaşlar bence boş geçelim. Hiç gerek yok yani. Zaten beş numara zaten ölümüne yemin ettiğine göre yani wow, o, o.
Cidden dört numara yemin etti o kadar. Ee, yani kendisi çarpılacak. Biz değiliz yalan söylüyorsa. Bir şey diyeceğim. on numara Joker. Ben şerifim. dört numara mühendis. Geriye iki, yedi ve beş kalıyor.
<laughs>
O zaman ben şerifim. Ben yediyi vurayım. yedi çıkarsa demek ki beş ve iki de vampir.
Hayır. Hayır.
Onlar da vampirdir. Onlara da verelim.
Hayır beni vuramaz. Hayır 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 hayır.
Öyle daha iyi olur. Çünkü bakın on numara ne konuştu?
Arkadaşlar ben söyleyeyim, dört numara vampir değil. Ee, benim şüphelendiğim e, iki ve beş. Benim şüphelendiğim yani.
Ya arkadaşlar bana oy verip öldürseler ne olurdu ya?
Bilmiyorum. İşte dört numara vampir değil.
Hayır bu beni vurmasın.
Joker olabilir, bilmiyorum.
Beni vurma.
Ama vampir değil. İşte e, çoğunlukla dört, dört numaraya veriyorlar ama dört numara değil. Ben size söyleyeyim, dört numara değil.
Numara ne yapayım dört numara değilse. Arkadaşlar yedi numaraya verin.
Ondan sonra da Şeref bizi vurar zaten.
Yes. Yes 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 yes. Beni öldürecekler. <laughs>
Arkadaşlar Allah Kur'an belamı versin ki. Allah beni çarpsın. Şu an konuşurken çarpılayım. İki gözüm önüme aksın ki mühendisim. Ben beş numaradan korktuğum için cevap vermeden hemen vente girdim hatta. Ben mühendis olduğumu unuttum, köylüyüm diye öyle şey yapıyordum. Paniğe girdim. Birden cevap vermeden hemen atladım. Sonra mutfaktan çıktım. Mutfaktan da direkt basmak istedim. beş numara bastı. beş numara vampir olabilir. Ama bilmiyorum. Allah Kur'an'ı çarpsın. Allah belamı versin ki ben mühendis.
Ha. Hayır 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 hayır.
Abi direkt bence
dört numara ben diyorum.
dokuz numara beni vurmuyor. dokuz numara beni vurmuyor.
dört numara sen vampir değilsin.
beşi vurayım. ikiyi de düzellerim.
dokuz. Bak beni vurma.
Sen vampir değilsin.
Bakın on numara.
Aklından geçirme öyle bir şey.
Bir dakika. Herkes yediye versin. Herkes yediye versin.
Hayır. Ho ho
dört,
Tamam herkes yedi.
ho.
beş, iki, on. Herkes yediye versin.
dokuz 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 açıklay.
Tamam yediye ver.
Hepiniz yediye verin.
Hayır. Açıklayabilirim.
Tamam ben yediye vereceğim.
Hayır açıklayabilirim.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim.
Direkt yediye verelim,
Açıklama.
dört numara
Hiçbir şey
çıkarsa iki ile
kesinlikle değil.
açıklamana gerek yok.
beşten birini.
Hayır.
Artık her şey bitti yedi numara.
Evet bu gerizekalılar şimdi bana oy verecekler. <laughs> Çok iyi rol yaptım. Gerizekalılar. <laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Çok çok iyi.
Hepinizin kafasına tüküreyim ya. Nasıl ya?
Çok eğlenceliydi ama arkadaşlar. <laughs> O zaman bu videonun da <laughs> burada sonuna gelelim. Zaferimizi aldığımıza göre. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Çünkü video uzadıkça editlemek de zorlaşacak. Görüşürüz.